BIST yüz endeksi hafta kapanışını yine yüksek bir hacim denebilir. yüz milyar T L'nin üzerinde bir hacimle yine para girişiyle BOFA'nın son alımıyla beraber artıda kapattı. Artıda en, en azından on bin puan üzerinde kapattık. Bu on bin puan üzerinde kalma durumlarımız aslında çok uzamaması lazım. Bir an önce şu dikdörtgen içindeki şu üst bandı kırıp on bin yüz ellileri geçip bir an önce şuradaki boşluğu, gap'i doldurup on bin dört yüz ellilere aşmamız lazım. Çok buralarda seyredersek tıpkı şu Eylül ayında olduğu gibi yükselişe geçemeyen borsa tekrar düşüşe geçme durumu olabilir. Aşağıdan tekrar düzeltme yapılıp tekrar güç toplayıp yukarıya tekrar bir yükselme durumu olabilir. Ama tabii ki bu şimdilik pek olası görünmüyor. Önümüzdeki dönemde, önümüzdeki haftalarda faiz indirimlerinin de daha fazla ses getirmesiyle beraber bence borsamız şu boşluğu doldurup, gap'i doldurup ilk fırsatta on bir bin iki yüzlere, tarihi zirvelere tekrar yükselecektir diye umut ediyoruz. Beklentimiz yüksek. Çok yakın zamanda olmasını bekliyoruz. Şimdi arkadaşlar pazar değişiklikleri var. Bunları daha önce de sizlerle çokça defa paylaşmıştık. İşte alt pazar, ana pazar, yıldız pazar. Alt pazardan ana pazara geçen şirketler var. Ana pazardan yıldız pazara geçen şirketler var. Bakın şurası, şu bölüm yeni yıldız pazarlar. Yıldız pazara geçen şirketler. Şu bölüm bakın Adel, Adgeo, Anadolu Efes, Akon. Şuradakiler geçişler. Şunlar bulunanlar. Yani geçmişte olup da bulunanlar da var. Şuradakiler geçiş yapanlar. Ana pazarda olan şirketler, alt pazarda olan şirketler. Alt pazarda T bir biraz daha bekleme durumu oluyor. Şöyle bir şuraya baktığımızda bakın. A bir Kapital. Eski pazarı. Z neymiş? Yıldız pazarmış. Ne yazık ki Yıldız pazardan ana pazara düşmüş arkadaşlar. A bir Kapital. Şöyle bir takip ettiğimiz şirketlerin içinde bulunan Alka. Yıldız Pazar'dan ana pazara düşmüş. Alkim Yıldız Pazar'dan ana pazara düşmüş. Yani bu şirketler aslında ne olur? Yandı mı? Bitti mi? Bir şey mi oldu? Ne oldu yani, kötüye mi gidecek? Hayır, aslında çok da kötü değil ama işte alt pazardan üst pazara geçenlerde bir tık yükselmeler olabilir ve üst pazardan alt pazara gelenlerde bir tık düşmeler olabilir. Hani bazı fonlar işte diyor ki mesela fon, gelen paranın işte yüzde kırkıyla Yıldız Pazar'daki şirketlere yatırım yapar. İşte Yıldız Pazar'da bulunuyorsa o şirket, o şirkete yatırım yapabilir. Bakın Alves Kablo Yıldız Pazar'dan eski pazarı Yıldız Pazar'mış. Yeni pazarı ana pazara gelmiş. Hani bu son gün bugünkü düşüş acaba onunla alakalı olabilir mi? Düşüş yaşamış mıydı Alves kabloya bakıp? Evet. Eksi üç yapmış. Bakın bugün. Acaba onunla alakalı olabilir mi? Olabilir. Yani kesin değil ama olabilir. Anadolu Isuzu Yıldız Pazar'dan ana pazara düşmüş. Mesela Autur ana pazardan alt pazara gelmiş. Altur. Big Chef Yıldız Pazar'dan ana pazara gelmiş. Big Chef. Şurada ne var? Elit. Forte. Nerede o Forte, kaçırmayalım. Yıldız Pazar'dan ana pazara geri gelmiş. Bakın. Yani şu liste, şu liste içinde bulunduğunuz, bulunan takip ettiğiniz hisseler. Hatsan Yıldız Pazar'dan ana pazara gelmiş. Yayla ana pazardan alt pazara gelmiş. Yayla. Katmerciler Yıldız Pazar'dan ana pazara. Şöyle Limak Yıldız Pazar'dan ana pazara. Takip ettiğimiz ne var şuralarda bizim? Netaş Yıldız Pazar'dan ana pazara. Orge Yıldız Pazar'dan ana pazara. Hep de Yıldız Pazar'dan ana pazara gelmişler. Buradaki düşüş şirketlerini gösteriyor. Bakın yeni pazar. Tirlaç Yıldız Pazar'dan ana pazara gelmiş. Tuborg ana pazardan alt pazara gelmiş Tuborg. Vay. İşte bunları takip etmekte yarar var. Ben bu ikisini, bu iki tabloyu topluluk grubunda paylaşırım. Topluluk bölümünde. Oradan inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Ama dediğimiz gibi çok da bağlayıcı bir liste değil. Sadece pazarların değişmesi. Aslında bunlar ileriye dönük dedik ya, fonların yatırım yapabileceği şirketlerin bulunduğu önceki ve sonraki pazarları. Bunların alım satımında T bir T ikilerde bazı değişiklikler oluyor. Ama ben öyle pek de işlerinde güçlerinde sıkıntı yoksa, karlarında kazançlarında sıkıntı yoksa pek de çok fazla etki edeceğini düşünmüyorum. Siz eğer şirkete güveniyorsanız, bilançolarını takip ediyorsanız, yatırımlarını biliyorsanız, ileride iyi yerlere gideceklerini düşünüyorsanız Avod'u, A Y'ni, Banvit'i bunları biriktirmeye devam edebilirsiniz. Bunlar size kalmış. Mesela Ak Enerji şu an ana pazarda işlem görüyor. Atlas alt pazarda, yani alt pazar, Dardanel derhal ana pazarda. Etiler ana pazar, alt pazarda. Yani bu alt pazarın içinde de güzel şirketler var aslında. Yayla alt pazarda. Güzel. Biz buradayız arkadaşlar. Görüşürüz.